Orta Doğu'da savaş başladı. Komşu ülkelerden bir tanesi savaşın tarafı. Öyle ki sansasyonel haber kanalları yedi yirmi dört yayın yapıyor. Uçan füzeleri, düşen bombaları, yanan şehirleri gösteriyor. Haberleri seyreden insanlar ise psikolojik hasar altında. Nasıl mı? Sürekli bu haberleri takip eden insanlarda gelecekle alakalı ciddi kaygılar oluşuyor. Çünkü artık dünyanın yaşanmayacak kadar kötü bir yer olduğunu düşünmeye başlıyor. Ülkesinin de ilerleyen dönemde savaşın bir parçası olabileceğini düşünmek onlarda ayrıca kaygıya sebep olabiliyor. Yaşanan olayların kötülüğü insanlarda ciddi bir şekilde öfkenin birikmesine sebep oluyor. Kutuplaşmada bu durumun getirmiş olduğu farklı bir etki. Aynı zamanda sürekli bu haberlerin seyredilmesi duygusal uyuşma dediğimiz durumu oluşturuyor. Yani insanlar bir zaman sonra acı dolu haberlerden etkilenmeyecek hale geliyor. Bu da bir açıdan onunla alakalı empati eksikliği demek. Peki kendimizi nasıl koruyacağız? Bu hasarın altında kalmamak için neler yapacağız? Birincisi, sansasyonel haber kaynaklarını takip etmeyeceğiz. Güvenilir olanları takip edeceğiz. İkincisi, sürekli bu haberleri takip etmeyeceğiz. Ara sıra ara vereceğiz, sonra tekrar döneceğiz. Üçüncüsü, belki en önemlisi, çocuklarımızın bu haberlerden uzak kalmasını sağlayacağız. Zira bu hasarlar haberlere maruz kalan çocuklarda yetişkinlere göre çok daha fazla kendisini gösteriyor.